Künilimde Biyi Mizgiller. Jir süyingen, jir kuş tutkan mıni. Tabigatnin jani sizgirle. Kirfiklerni nazlap leysen yava. Künilimde Biyi Mizgiller. Jir buşana, nazlı süyer kekük. Kiirip aşkan kalku kükregin. Hiyallarni jillip alıp kite. İrte yaznın tevgi kükrevi. Yazga, yazga, kirfik aşa güller. Tirijanlar kükket ürile. Susaganlar ene, ey yutlugıp. Kuyaş nurun işe büriler. Min yaznıkı, kulaşımnı jeysem. Kükregime şavlap yaz tula. Min tavışlı gürlevikler huurı. Yüreğime kirip untıla. Kiirip aş künil kapkaların. Jiller alsın hesret tumanın. Kar suvuna tuttırıp bir kara da günahlardan paklen tuganım. Yazga, yazga, kulın suzgan yeşev. Tabigatnın janı izgile. Kirfiklerni lazlap leysen yava. Künilimde Biyi Mizgiller.